Bu yıl altıncısı düzenlenecek olan Uluslararası EgeArt Sanat Günleri Avrupa Festivaller Birliği E F E'nin üyesi oldu. Avrupa Festivaller Birliği'ne üyeliği Paris'te düzenlenen törenle tescillendi. Paris'te Sonbahar Festivali ve Şehir Tiyatrosu ortaklığıyla düzenlenen ve ev sahipliğini Google Kültür Enstitüsü'nün yaptığı etkinliklere Ege Art adına törene Ege Üniversitesi Rektörü Yardımcısı Profesör Doktor Atilla Silkü katıldı. E F E'ye üye olmanın önemine değinen Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, altıncısını düzenleyeceğimiz EgeArt Sanat Günleri İzmir'e ve ülkemize sunduğumuz önemli bir marka ve bu markamızın E F E gibi bir kuruluş tarafından da tescillenmesi bizleri mutlu etti. Etkinliğimizin ve dolayısıyla ülkemizin yurt dışında da tanıtımının yapılacak olması üyeliğimizin önemini artırıyor. Ege Üniversitesi olarak bilim, sağlık ve eğitim kurumu olmanın yanında kültür ve sanatı öğrencilerimiz ve kentimizle buluşturmanın önemine inanıyoruz. Ege Art da bu yönde gerçekleştirdiğimiz en önemli etkinliklerimizden bir tanesi. Bu duygularla öğrencilerimizi ve tüm İzmirlileri kentimizle sanatın kucaklaşacağı altıncı Uluslararası EgeArt Sanat Günleri'ne katılmaya çağırıyorum şeklinde konuştu. Ödülle birlikte E F E Festival rehberine de giren altıncı Uluslararası EgeArt Sanat Günleri'nin Avrupa'nın otuz bir ülkesinde tanıtımı yapılacak. Böylelikle Ege Art'la ilgili bilgiler festival seyircilerine, sanatçılara, sanatsal organizasyonlara, toplantılara, orkestralara, tiyatro ve dans topluluklarına, sponsorlara ve medyaya daha kolay ve aktif bir şekilde iletilecek. Hazırlıkları hızla devam eden altıncı Ege Art'la İzmir dışından beş yüze yakın ulusal ve yirmi altı ülkeden yabancı sanatçının eserlerinin İzmir'i büyük bir sergi salonuna çevirmesi planlanıyor.